Selçuklu sultanlarının en önemli ismi olan Sultan Alparslan'ın kabri sekiz yüz yılı aşkın süredir kayıp. Sultan Alparslan'ın kayıp mezarını bulmak için iki bin on üç yılında Türkmenistan'da bir kazı çalışması başlasa da bu çalışma bir süre sonra sonlandırıldı. Türk ve Türkmenistanlı bilim insanları kayıp mezarı bulmak için arkeolojik kazının yeniden başlamasını umut ediyor.
Roma İmparatoru Romen Diyojen'in ordularını Malazgirt Savaşı'nda yenerek bin yetmiş bir yılında Anadolu'nun kapılarını Türklere açan Büyük Sultan Alparslan, bin yetmiş iki yılında Buhara'da ikinci zaferini kazandı. Affetmek için huzuruna getirilen kale komutanının suikasti sonucu şehit oldu. Vasiyeti üzerine naaşı Selçuklu Devleti'nin başkenti Merv'de babasının yanına defnedildi. bin iki yüz yirmi bir yılında Moğol istilasında zarar görmemesi amacıyla taşınan mezar daha sonra kayboldu.
Alparslan'ın kabri Sultan Sencar'ın türbesinin doğu tarafında ve şu anda burada toprağın altındaki Cuma Mescidi içinde yer aldığı düşünülüyor. Üç futbol sahası büyüklüğündeki bu alanın içinde yer aldığı sanılan mescit, Moğol istilasında yıkılmış ve şu anda üzerinde on on iki metre kalınlığında bir toprak tabakası ile kaplanmış.
Sultan Alparslan'la ilgili bilgilerimize baktığımızda Merv şehrine defnedildiği kesinlikle bilinmektedir. Ancak Merv şehrinde Cuma Camii'ne defnedildiği de yine kayıtlardan bildiğimiz bir husustur. Zaman içerisinde Sultan Alparslan'ın defnedildiği Cuma camilerinin yerleri de kaybolmuştur.
Türk tarihine adı altın harflerle yazılan Sultan Alparslan'ın mezar yerinin bulunması amacıyla iki bin on üç yılında Türkiye ile Türkmenistan arasında bir protokol imzalandı.
Ancak bir talihsizlik olmuş. Bu kazı çalışmaları başladıktan kısa bir süre sonra kazı ekibinde bulunan Alman arkeologlar maalesef havaalanında Türkmenistan'a ait tarihi ve arkeolojik malzemelerle yakalanmışlar. Bu da Türkmenistan tarafından hoş karşılanmamış ve bu kazı çalışmaları sonlandırılmıştır. Bizim en büyük arzumuz Türkmenistan'la Türkiye arasında yapılan ve TİKA tarafından desteklenen bu kazı çalışmalarının bir an önce başlaması en önemli husus olacaktır.